Hayat işte. Göz açıp kapayıncaya kadar geçiyor. Enver Bey seni ne çok severdi Ömer. Baban gibi severdi.
Kadehimi meşhur doktorlarımıza ve onun izinden giden medarı iftiharımıza kaldırıyorum.
Sen niye yemiyorsun Mebrure?
Ben tokum.
Mebrure mutfakta yemek yemeyi seviyor Ömer.
Alırdım ben.
Olur mu öyle şey? Afiyet olsun. Getireyim ben hemen.
Mebrure oturur musun lütfen? Alırım ben.
Mebrure, otur.
Nasıl gidiyor spor? İyi görünüyorsun.
Devam, devam. <clears throat> Bak, annem de spora başladı. Görüyor musun? Ne kadar gergin, yüzünden belli değil mi?
Terbiyesizlik etme Şevket.
Taner de geldi.
Ömer, bak yeğenin 10 saniye sonra burada.
Oğlum! Şevket! Taner oğlum, oğlum bir ses var. Şevket! Taner! Taner bir şey de oğlum. Oğlum. Yardım et.
Tamam Mebrure sen geç şöyle.
Taner.
Geç.
Acı, yavaş.
Sakin, yavaş.
Yavaş.
Yavaş yavaş çevirin. Acele et.
Acıtma diye.
Acele etme tamam. Kaldır kafasını biraz. Taner. Taner duyuyor musun? Taner. Taner.
Cevap vermiyor. Kardeşine mi kaldı sarhoş oğlunu hastaneye götürmek? Sen neden onlarla gitmedin?
Uf anne, maç seyrediyorum. Hem ayrıca 2-3 tane dikiş atacaklarmış. Ömer'i fazla yormazlar, merak etme.
Ömer'in uğraşmak zorunda kaldığı saçmalıklara bak da utan kendinden.
Asıl sorun senin küçük oğlunun bütün bunlara şahit olması değil mi? Yoksa sen de ben de bu utanç gecelerine o kadar alışığız ki anne.
Tek bir utanç gecesiyle bütün ömrünü o utanca mahkum eden sensin. Kendinden başka kimseyi suçlama sakın.
Mebrure. Sen Taner'le ilgilen.
Tamam.
Taner nasılsın oğlum?
Daha iyi olamazdım.
Şevket sen de Mebrure'ye yardım et.
Ben maç seyredeceğim anne.
Bütün bunlara tanık olmanı istemezdim Ömer. Ama büyütülecek bir şey yok.
Anne, bana bunları anlatmana gerek yok. Benim oğlun Ömer. Hadi iyi geceler sana.
Çok yorgunsun, bu gece burada kal. Hem yarın ben de seninle Gülfem'e geleceğim.
Tamam.
Bu gece istersen ben yatayım yer yatağında, yani rahat edersin. Ne bakıyorsun öyle?
Ben sana ne yaptım Şevket?
Anne! Sen bu gece de mi yerde yatıyorsun?
Yok oğlum yok.
Sen böyle bir geceden sonra annemi yine yerde mi yatırıyorsun?
Taner ne oluyor oğlum?
Ya yeni bir şey yok. Uykundan tenezzül etmene değmez. İşine bak sen.
Babaannenle doğru konuş.
Ne oldu? Annene saygısızlık yapmam senin zoruna mı gitti? Sen benim anneme saygısızlık yapıyorsun ya.
Yok Taner oğlum, ben kendim istedim yerde yatmayı ve biliyorsun ya ben ona alışığım, öyle rahat ediyorum.
Ya anne sen bir kendine gelir misin artık ya? Yerde yatmaya alıştım ne demek? Çıldırtmayın beni bak. Sen bu eve hizmetçi olmaya alıştın ve sana bu pislikleri yapmasına sen izin veriyorsun.
Of, sus be, sus! Kimsenin kimseye alıştırdığı falan yok. Annen hizmetçiydi. Dün de hizmetçi, bugün de hizmetçi. Benimle evlendi diye ya da çocuk doğurdu diye hizmetçiliğinden bir şey kaybetmedi. Hizmetçi işte, hizmetçi!
Öldürürüm lan seni!
Taner!
Öldürürüm!
Taner!
Öldürürüm seni! Doğru konuş annemle!
Taner!
Doğru konuşacaksın annemle!
Taner oğlum!
Öldürürüm, duyuyor musun? Tamam mı?
Lütfen!
Tamam mı?
Lütfen Taner! Taner!
Asarım seni buraya!
Taner yeter!
Asarım!
Ne oluyorsun?
Doğru konuşun lan annemle!
Taner kendine gel! Şevket.
Tamam, tamam, tamam. Ah.
Günaydın.
Amca sen sorunu sormadan ben sana direkt cevabı vereyim mi? Babamı vurduğum için pişman değilim. Tamam. Sabahtan beri şu eve girmiyorsam sırf onun suratına bir tane daha yumruk vurmamak için.
Üstünü başını bir düzelt. İn arabadan hadi.
Amca sen de anlamıyorsun beni ya. Vallahi bak. Tamam eyvallah haklısın. Altımda babaanne parasıyla alınmış bir araba. Önüm, arkam, sağım, solum Hekimoğlu serveti. Havlasam da ısırsam da kuyruğumu kıstırıp dönüp dolaştığım yer burası işte. Cahide Hanım'dan özür dileyeceğim amca, merak etme.
Önce babandan özür dileyeceksin. Eğer ağlayan zavallı bir çocuk olmak istemiyorsan yetişkin bir adam gibi git babandan özür dile. Hadi. İn de şu valizleri taşımama yardımcı ol. Hadi in.
Ne valizi ya?
Hı. Şevket. Şevket, Taner'in telefonu hala kapalı da. Çok meraklandım ben. Ama bir şey olmuş olmasın.
Bir şey olsa haberimiz olurdu.
Ama daha çocuk. Oğlum.
Hoş geldin Ömer.
Valide Sultan.
Teşekkür ederim oğlum. Hoş geldin.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.